Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber öyle bir şey yapacağız ki abi aklınız duracak. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi, izlenmelerimizi, e, yani birçok işlemi şifre vermeden tek tıkla, tek tıkla <laughs> yapabileceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle bir şey var. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani belki de çok samimi bir kanal. Çünkü e, izleyicileri kendime çok yakın görüyorum. Umarım siz de beni kendinize çok yakın görüyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar bir deneme hesabımız var. Baktığımızda takipçi, beğeni, izlenme konusunda uçmuş durumda görüyorsunuz. Ve ben bunların hepsini güçlü bayiniz nokta com sayesinde yapıyorum. Öncelikle sistemin link açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıklayın. Hemen aşağıda linki göreceksiniz. Arkadaşlar en önemlisi güven değil mi? Ben sistemi iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım. Girin iki yıl önceki videolara bakın, yine bu sistem. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Direkt Google ile kaydınızı oluşturabiliyorsunuz ya da hızlı üyelik kısmına gelip burada sisteme uygun herhangi bir kullanıcı da girip e-posta ve şifre girerekten hemen üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Arkadaşlar hemen girişimizi yapacağız daha net görebilmek adına ve şu an girişimizi yapmış bulunmaktayız. Sisteme uzaktan bakıyoruz ki abi sistem maşallah gerçekten ileri seviye gelişmiş bir sistem, sade, kullanışlı bir sistem, ucuz bir sistem. Yani abi ne dersiniz ya? Her şey sistemde var. Birazdan göreceğiz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ondan önce bizim bir bakiye ihtiyacımız var. Direkt bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Tutar, ad, soyad, adres, telefon numarası. Adres yerine ise A S D yazsanız bile yeterli oluyor. Ödeye basıyorsunuz. Anında ödemeniz gerçekleşiyor. Şimdi hemen TikTok için beğeniye bakacağız. Sadece beğeniye bakmayın. Bakın takipçi var, tamam mı? İzlenme var, kaydetme var, organik yorum var, P K savaş puanı bile atabiliyorsunuz. Canlı yayındayken direkt bunu alıyorsunuz. Örnek veriyorum. Link yerine canlı yayın linkinizi giriyorsunuz ya da kullanıcı adınızı girebilirsiniz. Burada kullanıcı adı yazıyor. Kullanıcı adınızı girin. Miktar iki yüz beş yüz ne kadarsa gönderiyorsunuz. Abi anında canlı yayın P K savaş puanı böyle direkt kazanıyorsunuz. Şifre istemiyor görüyorsunuz. Ve bin adet otuz dört T L <laughs> bence hiçbir şey, gerçekten bayağı ucuz. Beğeniye baktığımızda bin adet on altı T L, on dokuz T L, otuz beş T L. Abi gerçekten uygun. Bakın bin adetten bahsediyorum. Sisteme iki yüz elli üç yüz T L yükleyin, hesabınızı uçurursunuz. Ve keşfet etkili paketler bilginiz olsun. Ben genelde garantili, e, yüksek kalite alırım arkadaşlar. Link yerine sadece videomuzun bağlantısını kopyalasak bile yetiyor. Bakın bu şekilde. elli adet deneme amaçlı gönderelim. Siparişi oluştu dedik. Siparişimiz oluştu. E, elli adet aldık. Bakın elli adet bir T L bile değil. bir T L bile değil yani görüyorsunuz. Ucuzluk konusunda şu an piyasanın en ucuz sistemi. Güven konusunda da dediğim gibi ben sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. iki yıldır bu şekilde öneriyorum. Kaçırmayın. Eğer ki bir sorun olursa destek sistemi var. Direkt anında sizlere dönüş sağlana-, sağlıyorlar arkadaşlar. Bir bakın derim.
iki üç dakika içinde geliyor. iki bin üç yüz on altı e, beğeni var. Yani en fazla üç dakika. En fazla o da. E, şöyle bir şey yapalım. Video dursun. Siz sıkılmayın diye video durduralım. Tüm beğeniler gelsin. Beğenileri görürüz. Sonra videomuzu tamamen kapatırız. Dostlarım, videomuzu kapatır kapatmaz anında beğeniler geldi ve şöyle bir şey var. Bizler elli adet göndermiştik. elliden çok çok fazla geldi. Yani yüz yirmi taneye yakın şey estağfurullah yetmiş seksenden fazla ücretsiz olarak geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz iki bin dört yüz yirmi üç beğenimiz olmuş durumda. Kaçırmayın. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoya görüşürüz. Umarım hoşça kalın.